Metin Özdural, 1970 doğumluyum. Ticaretle uğraşıyorum. Profesör Doktor Serkan Altınova'yı kendi kuzenim yönlendirdi. Aynı sektördeler. Serkan Hoca ile konuştuğumuzda bunun tek yolunun ameliyat olmasını ama ameliyat olmadan da bunu her 6 ayda bir tekrardan kontrol edebiliriz demişti bana. Ama ameliyat kesin çözüm demişti. Yani ister her yıl gözetim altında kalarak 6 ayda bir muayene olarak devam edebiliriz veyahut yani bunu hiç riske girmeye gerek yok. Eğer riske girmek istemiyorsan bunu ameliyatla çok başarılı olacağına inanıyorum dedi. Ameliyat olsun dedi. Yani beraber ortak karar vererek ameliyat oldu. Profesör Doktor Serkan Altınova'yı tanımadan önce çok tereddütlerim vardı. Bunun farklı yan etkileri de olabilirdi. Ben o yüzden Serkan Hoca'yı tanıdım. Serkan Hoca'ya çok güvendim. Serkan Hoca'nın referanslarına baktım. Çok başarılı buldum ve o yüzden Serkan Hoca'yı tercih ettim. Profesör Doktor Serkan Altınova'nın hastalarıyla iletişimleri çok iyi ve takip sürecinde de çok çok iyi bir hoca ve o yüzden bütün arkadaşlarıma, bütün herkese Serkan Hoca'yı tercih etmelerini öneririm. Ben de ameliyat oldum. Çok başarılı geçti. Çok sorunsuz bir ameliyattı. Ve benim gibi ben zaten birkaç arkadaşımı daha yönlendirdim ve onların da ortak sonuçları hepsi böyleydi. Prostatla alakalı problemleri olanlar kesinlikle Serkan Hoca'yı tercih etmeleri lazım ve tamamıyla güvensinler. Çok başarılı olacağını onların da inanıyorum. Sağlıklı günler diliyorum.